Evet, insanlar elbette ki bir takım şartlar altında buraya zekatlarını gönderebilirler. Nedir bu şartlar?
Evet.
Bunlar bir defa güvenilir bir organizasyon aracılığıyla, vekalet yoluyla gönderilecekse güvenilir bir organizasyon aracılığıyla gönderilmeli bir.
Evet.
Yani herkes kalben güvendiği bir kuruluşa bu konuda vekalet verebilir. İkinci olarak bu organizasyonların zekat hesabının olması gerekiyor. Çünkü zekat bambaşka bir ibadettir ve bir takım kuralları olan bir ibadettir. Zekatla ilgili Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de Estaizu innemes sadakatu diye başlayan ayeti kerimede zekatların kimlere verileceğini beyan etmiştir.
Evet.
Kısacası yoksul ve muhtaç olan insanlar. Dolayısıyla bu yoksul ve muhtaç olan insanlara verileceği için onların ayrı bir zekat hesabının olması gerekiyor. Dolayısıyla bu zekat hesabında toplanan paralarla insanlar fakir ve muhtaçların dışında herhangi bir şey için ödeme yapamazlar. Mesela diyelim ki, örnek veriyorum, yani bir deprem bölgesi için diyelim ki ben şu aracı alayım veyahut da ne bileyim bu vinci alayım falan filan değil. Niye? Çünkü bunlarda bir şey söz konusu değil, temlik söz konusu değil. Doğrudan fakire aktarılması gerekiyor onun. Veya mesela diyelim ki benzin parasına bile harcayamazlar.
Evet.
Bu konuda o kadar bir hassasiyet var ki. Hani ben oraya gidiyorum, benzin parasını buradan karşılayabilir miyim? Hayır. Yani onlar başka hayırlardan, başka sadaka cinsi şeylerden karşılanabilir. Genel bağışlardan karşılanabilir. Ama bizatihi fakirin eline ulaşmayan veya fakirin menfaatine olmayan bir tarzda harcanamaz. Onun için ayrı bir zekat hesabının olması gerekiyor. Bunlara dikkat etmeleri gerekiyor.
Evet.
Bu şartlar altında insanlar zekatlarını verebilirler. Hatta zekat günü gelmeden önce de erkenden verebilirler. Zekat günü diyelim ki ne zamandı? Yarındı. Bugün verebilir veya Ramazan'daydı, bugünden verebilir. Zekat tarihi geldiği zaman da eksik vermişse, bu konuda eksik vermişse onu tamamlar. Fazla vermişse bu sadakası olur. Efendim, fitre içinde Din İşleri Yüksek Kurulumuz şöyle bir görüş belirtmiştir, bilgi notu yayınlamıştır. Buna fetva da diyebiliriz efendim. Bu tür afetlerde, yani deprem, sel afeti gibi böyle olağanüstü durumlarda fitrenin Ramazan gelmeden de verilebileceğine hükmetmiştir.
Hı hı.
Dolayısıyla Müslüman kardeşlerimiz fitrelerini de bugün yarın açıklanır bu fitre miktarı neyse.
Evet.
Şu anda tabii ben az çok bir kafamda bildiğim bir şey var ama resmen ilan edilmediği için burada söyleyemiyorum. Ama bugün yarın Diyanet İşleri Başkanlığı bunu açıklar.
Hı hı.
Açıklanan fitre miktarı üzerinden de sakın 40 lira üzerinden vermesinler yalnız.
Değil mi?
Çünkü gelecek Ramazan'ın fitresini verecekleri için bu konuda ben uyarıda bulunuyorum.
Evet.
Sakın 40 lira üzerinden insanlar fitrelerini vermesinler. Bir iki gün beklesinler, sabretsinler.
Hı hı.
Açıklanacak fitre miktarları bugün ya da yarın. Kaç lira açıklanıyorsa, 70 liraysa 70 lira, 75 liraysa 75 lira, 60 liraysa 60 lira, neyse artık yani. Efendim açıklanacak bu. O miktar üzerinden erkenden verebilirler. Yani bu tür olağanüstü hallerde diğer zamanlarda Ramazan'da vermeleri daha doğrudur. Ramazan ayı girince vermeleri daha doğrudur. Ramazan ayında verirlerse bütün ihtilaflardan da kurtulmuş olurlar. Yani Ramazan ayında verileceğini bütün ulema hep bu konuda ittifak halindedir. Ama Ramazan'dan önce verilebilir mi konusunda bir ihtilaf, az da olsa bir görüş ayrılığı söz konusudur.
Hı hı.
İşte Din İşleri Yüksek Kurulu bu konuda çok acil bir durum söz konusu olduğu için bu görüşle amel etme cihetine gitmiştir ve bunu bu şekilde ilan etmiştir.